Önce
Var mı geçelim? Var.
hazır. Bu mahkeme dosyasına girmesinin beklediği de yoğun e, argümanlarla de tahliye talepleri reddedildi. E, üç tutuklu sanığın üç Aralık. üç Aralık tarihinde bu dediğimizde dokuz Eylül Üniversitesi profesörleri o bilirkişi dosyada esasa ilişkin savunmalara e, e, yine ilgili bizim takip
Erkeklerin aileleri olarak, turist arkadaşlarımızın aileleri olarak gibi adalet bilirkişi üçüncü bilirkişi raporu çıktığında tüm gerçekler yine mahkeme heyetine sunulacaktır. İnanıyoruz. Bunu Türkiye'nin kurtaracak. Bir Diye uğraşıyoruz. Şampiyon meleklerimize, turist rehberlerimize söz verdik. Sözümüzü de hep birlikte tutacağız. üç Aralık'ta yine burada adalet olası kasta gelmesi, adalet gerekeni yapacaktır. Şampiyon meleklerimiz de, turist rehberlerimiz de bizimle birliktedirler. Emekleriniz için basın mensubu üyelerimize çok teşekkür ederiz. üç Aralık'ta görüşürüz.
Çok sağ olun.